Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İblis indi alt etmeye çalışacağız. En kolay yolu. İlk önce başlatıyoruz. Bu niye vurulmadı? Ha. Şöyle vuruyoruz arkadaşlar. Şimdi bu öldü. Şimdi bu bunu çekiyor. Vuralım. Gözlerine gözlerine arkadaşlar. Gözlerine vurmazsanız zor ölüyor. Ya sen ne alaka? Şimdi şöyle buna tekrardan vuruyoruz. Yukarı çıktı tekrar. Böyle. Şöyle yapalım. Allah. Bu kadar. Bu kadar ya. Herkes bunu öldürmekten korkuyor falan. Bu kadar arkadaşlar. İki dakika uğraşıyorsunuz. Sonra öldürüyorsunuz. Bu kadar.